Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adana'da birlikteyim. Adana'ya yaban hayatı çalışması için geldim. Burada 20 cihazım var. 20 tane daha fotokapan kuracağım. Önümde 3 günlük süre var. Bu 3 günlük süre zarfında Toros Dağları'nı tek tek gezip her bir noktasını tespit edip burada hedef türlerim var. Anadolu parsı, vaşak ve oklu kirpi. Bu hayvanlar için fotokapan kuracağım. Şimdi oteldeyim. Karşımda Toros Dağları'nın bir kısmı. Birazdan yola çıkıp cihazları tek tek yerleştireceğim. Daha önce geldiğimdeki kurduğum cihazları da kontrol edeceğim. Bu yolculukta yine sizler yanımda olacaksınız. Hep birlikte önce alandaki fotokapanları kontrol edeceğiz. Daha sonra yeni cihazlar yerleştireceğiz. İnşallah hedeflediğimiz türlere ulaşırız. Şimdi yolculuğumuza başlayalım. Evet, sıcak ama rüzgarlı bir Adana günü. Aracıma geldim. Yukarıdaki dağlarda cihazım var. Karşıki dağın eteğinde var. Yine karşıki kayalık dağın eteğinde var. Mersin istikametindeki karşı dağlarda da cihazlarım var. Birazdan hepsine sırayla ulaşacağım. Buradaki tek sıkıntı bu otoyolun bu ilçeyi bölüyor oluşu. Yani bu karşıdan bu karşıya geçiş biraz zor oluyor. Çok dolambaçlı yollardan geçmek gerekiyor. Şimdi cihazları kontrole yola çıkalım. Evet, ilk cihazlarımıza yaklaştık. Burası Adana Mersin otoyolu. Etrafımız yüksek dağlarla çevrili ve ekosistem köprüsü. Ekosistem köprüsünün kullanılabilirliği için yerleştirmiştim bu cihazları. Bakalım ekosistem köprüsü ne kadar kullanılıyor yaban hayvanları açısından. Birazdan bunu hep birlikte göreceğiz. Evet, ilk cihazımı dağdan gelen ve köprüyle birleşen bu patikaya kurmuştum. Cihaz da burada. Bakalım fotokapandan neler çıktı. Şöyle şu açıyla çekmiştik. Hep birlikte kontrol edelim.
Şöyle açtık. Bakalım. Evet, 9 tane görüntü var. Epey az bir görüntü sayısı. İlkinde yaban domuzumuz var. Yine bir yaban domuzu. Oo, oklu kirpiler. Çok güzel. 2, 3. 3 tane oklu kirpi. Ve fotokapanın önünde biraz birbirleriyle dalaşmışlar. Harika. Evet, bu sevindirici oldu benim için. Yine bir yaban domuzu. Yine bir yaban domuzu. Ardından ben gelmişim. Evet, yaban domuzu ve oklu kirpi ile açtık görüntülerimize. Şimdi hemen bu videoları, bu görüntüleri bu videonun arkasına ekleyeceğim. Ve yeni cihazlara doğru yola koyulacağım. Evet, diğer cihaza geldim. Buradaki hedef tür oklu kirpiydi. Güzel bir arazi burası yine. Aşağıda baraj var. Buradan oklu kirpinin geçtiği bariz belliydi. Ayak izleri vardı, dışkılar vardı, oklar vardı. Onun haricinde çakal izleri vardı. O yüzden burayı tercih ettim. Bakalım cihazdan neler çıktı. Evet, görüntüleri şimdi kontrol ettim. Çok güzel oklu kirpiler var. Güzel çakal görüntüleri var. Çakal yavruları var. Tilki var. Tavşan var. Ama tabii hedef türümüz oklu kirpi olduğu için bunu burada başarmışız. Çok güzel görüntüler var oklu kirpi için. Çok bilinen bir tür değil ülkemizde. Yaşadığı yerler zaten sınırlı. Ama burada yakalamışız oklu kirpileri. Hemen bu görüntünün arkasına ekliyorum. Çok güzel hayvan. Gerçekten onu da çok seviyorum. Hadi şimdi hep beraber oklu kirpileri görelim.
Evet, üçüncü cihaza geldim. Yine barajın kenarındayım. Aktif bir patika bulmuştum. Bu patikaya yerleştirmek istedim cihazı. Sakız var, menengiç var, sarı çamlar var. Bakalım neler çıkmış buradan. Yine burada da oklu kirpi hedefimizde. Tabi su kenarı olunca yaban domuzu ve çakal kaçınılmaz oluyor. Cihaza geldim. Cihazın yanı çamurlanmış. Ağacın kenarı yine yeni çamur. Muhtemelen yaban domuzları geldi. Burada üstündeki çamuru atarken fotokapanı da batırmışlar biraz. Patikamız burası. Hemen ileride barajımız var. Bakalım neler geldi. Hep birlikte kontrol edelim.
Bir önceki cihazdan domuz sürüleri çıktı. Çakal sürüsü, çakal ailesi çıktı. Şimdi diğer cihaza geldim. Bu da yamaçta. Böyle dik bir yamaçta. Güzel patikalar bulmuştum. Bakın gözüküyor şuralarda. Buraya kurdum. Şimdi bunu kontrol edelim. Çok dik bir yamaç. Toprakta kayıyor ama her yerde de yol gözüküyor. Bakalım neler çıkacak.
Burada bir adeta otobana dönüşmüş bir patika vardı. Patikanın ilerisine kurmuştum. Gerçekten bu cihazı merak ediyorum. Diğer cihazlardan biraz farklı konumu. Şöyle dört yol ağzına bakıyordu bu cihaz. Her yerde de pati izleri var. Bakın 1, 2, geldiğim yol 3 ve şu aradan 4. Cihaz da burada. Hep beraber şimdi kontrol edelim. Evet, öbür cihazdan bol miktarda domuz ve çakal geldi. Biraz tilki geldi. Şimdi bu alandaki diğer cihaza geldim. Hep birlikte buna da bakalım. Acaba neler gelmiş?
Evet, kurulum aşaması. Çakal var. Yine gündüz çakal var. Tavşan. Çakal, tavşan. İşte saz kedisi. Çok güzel. Saz kedisini burada bulmuşuz. Yaban domuzu var. Çakal. Yine büyük bir yaban domuzu. O arkadan yavrular da gidiyor. <laughs> Evet, diğer görüntüleri de kontrol edip hemen bu videonun arkasına ekleyeceğim. Şimdi diğer kapanlara devam edelim.
Önümdeki son cihaza doğru gidiyorum. Burada da güzel bir patika vardı. Epey bir işlek gözüküyordu. O yüzden buraya kurmayı tercih ettim. İnşallah buradan da saz kedisini almışızdır. Diğer cihazda bir görüntüsü vardı. Şimdi buna da bir bakalım. Evet, 77 tane görüntü var. Gündüz bir çakal gelmiş. Büyük bir yaban domuzu. Yine bir çakal. Oo, işte bu. Harika. Gündüz bir saz kedisi. Müthiş. Oo, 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 oo. Harika. Oo, yine bir saz kedisi. Oy oy oy. Kameranın önüne yatmış. Ay maşallah. Harika. Domuz, çakal. Domuz, çakal, domuz. Domuz, domuz. Saz kedisi yine. Tilki, domuz, çakal, domuz, çakal, çakal, saz kedisi. Harika. Müthiş kedi almışız buradan. Oo, yine bir gündüz saz kedisi. Çok güzel. Evet. Harika oldu bu. Burada yüzüm güldü bayağı bir. <laughs> Şimdi diğer görüntülere bakayım. Hemen hepsini bu görüntünün arkasına ekleyeceğim. Buradan sonra bir tane daha cihazım kaldı. Onu da kontrol edip buradan ayrılıp otele geçiş yapacağım ve dinleneceğim. Şimdi bu görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum.
Evet. Lagündeki son cihazı kontrol ettikten sonra tarlaların içinde kalan bir orman parçasına bir cihaz daha koymuştum. Şimdi ona geldim. Biz koyduktan sonra buralar epey bir sararmış, yeşillenmiş. Ama tabii zorlu yerler. Çok diken var. Çok ağaçlık, çok karmaşık yerler. Şimdi şu alandan açıklık taraflara çıkmaya çalışıyorum.
İçerilerde bakın hep patikalar var. Orası epey bir sık. Şuradan aradan geçmeye çalışayım. Burası da kapalı. Burası da sık ama artık bir şekilde buradan geçmem lazım. Geri dönemem. Evet, patikaya bakın, görüyor musunuz? Otoban gibi çalışmış burası. Ve burada toprak yok, adeta kum var. Her yer kum. Bütün ürünler burada bu kumun içinde yetiştiriliyor. Şu aradan tekrar bir geçeyim. Biraz az kaldı. Ama tabii geçiş noktaları sıkıntılı. Evet, çalıların arasından, dikenlerin arasından güç bela cihaza geldim. Gördüğünüz gibi şöyle bir meydanlığın içindeydi. Dışarısı 45 derece falan var herhalde. Kanter içinde kaldım. Şimdi bu cihazı da kontrol edip artık otele doğru dönüş yoluna geçeceğim.